Neydi? Şey evliliği olur ya. Ne, neydi o eski zamanlarda yapıyorlar ya çocuk.
Yıldırım mı?
Hayır hayır ço- ilk orada tanışıyorsun ya, aileler getiriyor bir araya falan.
Şey, görücü usulü.
Görücü usulü, görücü usulü.
Ha.
Sen de gö- görücü usulü olarak olarak benimle şey yapıyorlarmış. Öyle diyorlar yani. Kızlar bunu yapıyormuş.
Yo, sen benden hoşlandığını söylemedin.
Neydi? Şey evliliği olur ya. Ne, neydi o eski zamanlarda yapıyorlar ya çocuk.
Yıldırım mı?
Hayır hayır ço- ilk orada tanışıyorsun ya, aileler getiriyor bir araya falan.
Şey, görücü usulü.
Görücü usulü, görücü usulü.
Ha.
Sen de gö- görücü usulü olarak olarak benimle şey yapıyorlarmış. Öyle diyorlar yani. Kızlar bunu yapıyormuş.
Yo, sen benden hoşlandığını söylemedin.
Neydi? Şey evliliği olur ya. Ne, neydi o eski zamanlarda yapıyorlar ya çocuk.
Yıldırım mı?
Hayır hayır ço- ilk orada tanışıyorsun ya, aileler getiriyor bir araya falan.
Şey, görücü usulü.
Görücü usulü, görücü usulü.
Ha.
Sen de gö- görücü usulü olarak olarak benimle şey yapıyorlarmış. Öyle diyorlar yani. Kızlar bunu yapıyormuş.
Yo, sen benden hoşlandığını söylemedin.